Hayatın içerisindeki amaçlarınızı şöyle bir çıkartın. Ne kalır geriye? Hiçbir şey kalmaz. Hep bir çabamız var. Bu çaba aslında isterseniz bizi asıl motive eden de bu çabayla beraber hedeflerimiz. Biz her zaman hani çocuk gelişimi konusunda şunu hedefliyoruz. Çocuklara ne verebilirsek acaba doğruyu yapabiliriz. Sevgili Arif'in o kısa konuşmasında dedi ya, dürüst, ahlaklı çocuklar yetiştirmek. Bu önemli tabii ki ama aynı zamanda hayalleri olan, hedefleri olan çocuklar yetiştirmek. Önemli olan bizim çocuklarımıza ne olacaksın büyüyünce diyoruz ya, hani olabilmesi o kadar önemli ki.
Bir hayali
Farkında mısınız bilmiyorum ama çok zengin olan, çok böyle işte holding C E O'larının çocuklarına baktığınız zaman hayatları hep maalesef ki ya intiharla neticeleniyor ya da bedbaht bir hayatları oluyor. İşte en yakın tarihte bir şey.
eksik olan o zaman başka
Biz bu eksik olan şey ne diye düşündüğümüz zaman bu çocuklar hep hazıra konan çocuklar. Hiçbir zaman uzaktalı, uzaktan kumandalı bir araba hayali kurmamış çocuklar. Çünkü hep var. Yokluk görünmemiş, yokluktan ziyade bir çabası yok. Hazır kurulu bir düzen var. Babası ona zaten onu sunmuş. Peki bu çocuk neyi çabalayacak? Önemli olan çocuklarımıza koza misali her şeyi hazır vermemek. Çabalarına izin vermek. Dur çocuğum ayakkabını ben bağlayayım değil. Bırakın mücadele etsin. Bırakın ters giysin. Sonra düzeltirsiniz siz. Ama hani ben yapayım, çocuğum beklesin. Lütfen bunu yapmayalım. Bırakalım, biraz arkanıza yaslanın. Doğru yapsınlar, yanlış yapsınlar ama kendileri yapsınlar. Kendileri odalarını toplasınlar, kendilerini yemeklerini yesinler. İşte